Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Falhaneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Bugün beş Ekim iki bin yirmi dört, yarın için yani altı Ekim iki bin yirmi dört için falımıza başlayacağız. Niyetlerinizi şöyle bir tutun, söyleyin, fincanımıza sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Bakalım bugün sizler için neler göreceğiz. Hep beraber izleyip görmüş olacağız. Neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açıyorum. Ve aynı zamanda, e, kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Ve ayrıca ikinci bir, e, YouTube kanalımız da var. Orada da eşimle birlikte beraberiz ve oradan da bizleri takip edebilirsiniz. Yorumlar kısmına zaten linkini bırakıyorum. O linke basarak bizleri görebilirsiniz. Ve şöyle sizler için fincanımı göstermek istiyorum. Diğer, e, kanalımızın ismi de İki Kelam Karavan ve oradan bizleri görebilirsiniz. Ve şöyle göstermek istiyorum. Hadi bakalım sizler de odaklanın. Şöyle bir bakın. Evet. Şu aralar zor günlerden geçiyorsunuz dostlar. Yani böyle sanki yere göğe sığmıyor gibi bir haliniz var. Ee, burada bir büyük bir yük gemisi gibi görüyorum ve üzerinde de insanlar kollarını açmışlar, sanki böyle hani bir ferahlama, bir rahatlama gelsin gibi çabalıyorsunuz. Yani burada birçok yükler son zamanlarda size yüklenmiş olabilir ya da böyle içinizde ciddi bir daralmalar yaşıyor olabilirsiniz. Ben daralıyorum, içim içime sığmıyor. Ee, belki de taşındığınız yerlerde, gittiğiniz yerlerde götürdüğünüz sıkıntılar var. Ee, bazı sıkıntılardan vedalaşamıyorsunuz. Bu gibi durumlar olmuş olabilir diyor burada ve artık ferah, e, ferahlamak istiyorsunuz, rahatlamak istiyorsunuz. Ben artık rahatlamaya ihtiyacım var, benim artık rahatlamaya ihtiyacım var diyorsunuz. İşte burada biraz daha rahatlamak uğruna böyle kollarınızı açmışsınız, kendinizi böyle işte denizden esen yerlere bırakmışsınız dostlarım. Ve devamında burada bir akrep görüyorum. Akrep tek kolunu kaldırmış ve size doğru uzatmış. Sanki akrep böyle bir anlaşma yapmaya çalışıyor. Son zamanlarda yapacağınız sözleşmelere, imzalayacağınız belgelere, birileriyle el sıkışacağınız konulara lütfen dikkat edin dostlarım. Yani burada e, belki size iyi gelmeyen, belki de hani, e, hani hadi elimi verdim de kolumu kaptılar gibi durumlar yaşayabilir. Ya da birine borç para vermek istiyorsanız eğer dikkatli olmanız gerektiğini de fincanda söylüyor. Diyor ki verme, geri gelmeyebilir bu para. O yüzden dikkatli olun lütfen bu konulara, fincan sizi uyarmış. Ve biri size destek çıkacak dostlar. Böyle sırtınıza sıvazlayan bir kişi var. Arkanıza siz ağlayınca o da ağlıyor. Ne güzel, Allah herkese böyle dostluklar, böyle eşler, böyle evlatlar nasip etsin diyelim. Çünkü burada illaki bir sevgili anlamında kimse yani yaklaşmaz. Yani bir dost Bir aile gibi yaklaşan insanlar da olur hayatımızda. O yüzden burada sırtınızın sıvazlanacağı ve aynı zamanda acıları da bir nebze olsa unutabileceğiniz, birileri sizin hayatınıza güzelliği de katacağı durumlar olacaktır diyor burada. Yani siz inşallah Allah'ın izniyle biraz böyle dertleri unutarak kendi hayatınıza yeni yönler vereceğinizi söylüyor. Ve burada kaplan gibisiniz dostlarım. Yani kaplan gibi olmanızda güçlü, kuvvetli olduğunuzu bizlere gösteriyor. Gücün, gücünüz, kuvvetiniz yerinde, merak etmeyin. Son zamanlarda yaşadığınız olaylar hiçbir şekilde sizi yıkmıyor. Siz yeni baştan ayağa tekrar tekrar kalkmaya niyetleniyorsunuz diyebilirim. Ve bir yola niyetlenmişsiniz, yola çıkacaksınız. Bir kişi yolu böyle bir engelliyor ama sizden yaşça küçük bir kişi olarak engellemiş. Yani belki bir yola çıkacaktınız da çocuğunuz bir anda e, çocuğunuzun işleriyle mi uğraşmak zorunda kaldınız? Onun bir anda işleri çıkmış olabilir. Belki rahatsızlanmış olabilir. Küçük çocuğunuz varsa genelde onlar hava değişiminden falan etkileniyorlar ya. Yola çıkmadan elbette ki bir e, ufak bir rahatsızlıklar geçiriyorlar. Benim de kızım olduğu için çok iyi biliyorum bunları. O yüzden hani belki gideceğiniz kısa mesafeli bir yolda olabilir, fark etmez. Hani burada hani çocuğunuzdan dolayı bu yoldan cayabilirsiniz. Belki ilerleyen zamanlara erteleyebilirsiniz diyor burada. Ve e, bir balık tutmuşsunuz. Elinize balığı tutmuşsunuz. Evladınıza veriyorsunuz dostlarım. Bu çok kıymetli bir şey. Balığı siz tutmuşsunuz ama hani onun çaba harcamasına zahmet etmeden direkt balığı ona veriyorsunuz. Kısmeti ona veriyorsunuz. Tamam, çocuklarımızı e, çok güzel korumaya çalışıyoruz. Onlarla birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Onlara da çok düşkünüz, anlıyorum. Ama bırakın balık tutmayı o onlar öğrensin. Şimdi siz her şeyi hazır bir şekilde verirseniz evlatlarınıza bu sefer değer kıymet bilmemeye başlıyorlar. O yüzden yani e, bırakın çocuğunuz çaba harcasın bir şey için. Siz çocuğunuza vermeye çalışmayın. Biraz çocuğunuza hazır bir şeyler bırakmaya çalışıyorsunuz. Belki hani bir miras bırakmak için çaba harcıyorsunuz. Belki onun işlerine yardımcı olacak şeylere bir anda paraya ihtiyacı var, hemen tak diye veriyorsunuz. Ya anlıyorum. Şimdi anne babaların içlerinin nasıl olduğunu biliyorum. Çocuk bir anda bir şey isteyince hemen onu yapmak istiyoruz. Ama öyle değil. Bir sorumluluk almak zorunda çocuklar, yoksa ömrü boyunca sorumluluklardan kaçarlar. Ve burada şöyle bir durum ki uçurtma tutmuşsunuz. Elinize daha yükseltmeyi bekliyorsunuz ama bir kişiyi bekliyorsunuz. Hani biz özgürleşmek istiyoruz ama birini daha bekliyorum diyorsunuz özgürleşmek için. Yani bunun anlamını birkaç anlamda sunulabilir tabii ki ama bence kendinizce de düşünün. Ee, belki çoktan bitmiş bir evlilik var ee, ve artık bu konuda da bir e, boşanmak istiyorsunuz ve bu konuda bir yani özgürlük bekliyorsunuz. Hani gelsin de işim artık boşanalım çünkü bu olay bayağı bir uzadı da diyebilirsiniz. Yani boşanmak istemeyen insanlar için olabilir. Ya da dostlarım Biriyle evlenmek istiyorsunuz, kimse müsaade etmiyor ama artık özgürleşecek ve birlikte evleneceğiniz, aynı yuvaya baş koyacağınız durumlarda olacaktır. Ve diğer bir anlamı da iş konusunda belki hani bir kişiyle beraber e, bir işe girebilir ya da bir kişinin yardımıyla, desteğiyle bir işe girebilirsiniz. Bu da özgürleşmektir. Tabii ki bunlar hayatınıza girmiş olacaktır diyor. İlerleyen zamanlarda girecektir diyor. Ve devamında burada e, şöyle söyleyeyim sizlere. Bir kapı açılıyor ama bu kapının önünde öyle bir durmuşsunuz ki yine yanınızda birisi var. Yani devamlı tek değilsiniz yani. Hep yanınızda birisi var bu arada. Kapıyı, kapının önünde duruyorsunuz. Kişi uyarıyor, uyarıyor, diyor ki güzel şeyler anlatıyor ama kapının arkası siyah. Siz bunu görüyorsunuz, o kendisi görmüyor. Yani olayın durumuna kendini o kadar çok kaptırmış, o kadar çok burası çok iyi gelecek bize diyerek tutturmuş ki yani böyle hani siz de bu konuda sürekli uyarıyor, burası bize iyi gelecek, burası şöyle olacak, böyle olacak diye size vaatler vermeye çalışıyor. Kendisi de bilmediği halde vaatler vermeye çalışıyor. Ama siz kapının arkasındaki mevzuyu görüyorsunuz. Yani o yüzden yani düşündüğünüz, hissettiğiniz şeyin doğru olduğunu sizlere söylemek istiyorum dostlarım. Birinin yanlış bir ilişkisini duyabilirsiniz. Ya da ilişkisindeki problemleri duyabilirsiniz. Bu dışarıdan bir kişi olduğunu gösteriyor bizlere. Bardağın dolu tarafından bakıyorsunuz. Bu güzel bir şey yani. Bardağın dolu tarafından bakmak, bir şeyleri görmüş geçirmiş ve aynı zamanda e, biliyor olmak çok e, güzel bir şeydir. Ve siz artık etrafınızdaki insanlara da o bardağın dolu tarafını göstermeye çalışıyorsunuz diyor burada. Ve böyle e, kalbini tutan bir kişi var ama bir yere de yaslanmış. Kalp krizi geçirecek bir kişini duyabilirsiniz dostlarım. Allah şifasını versin diyelim, şöyle dua edelim. Ee, yani tanıdığınız bir kişi olarak görünüyor. Ve bir de başınızı öne doğru eğmişsiniz, aşağıya doğru, sanki böyle e, nasıl desem saçınızı tarar gibisiniz. Kadınlar genelde saçlarını e, öne doğru alırlar, böyle tararlar. Ben annemden beri hep küçüklükten beri sürekli onu gördüğüm için hani saçım bir yere dökülmesin, işte şey olmasın diye böyle örtünün üzerine saçlarını tarardı. Günah derdi yani basılırsa falan diye. O yüzden biz hep öyle öğrendik annemizden. Yani e, öyle taradığınızı görüyorum. Saçlarınızı da toparlıyorsunuz dostlar. Yani böyle hani nasıl desem bunu, saçlar zaten bir yaşamı anlatır, bir öyküyü anlatır. İnsanın D N A'sı gibidir. Her ay bir sonraki ayın e, olaylarını anlatır aslında saç. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir durum.
Ve aynı zamanda bu da yaşanmışlıklarınızdan bir ay sonraki ya da bir dönem sonraki şeyleri öğrenebilmek, hayatınızda yaşadığınız belki de ilerleyen zamanlarda karşınıza geçecek şeyleri engelleyebilmek için artık bir şeyleri toparlama vaktinin geldiğini fark ediyor olabilirsiniz ve bunu ayırt etmek için de e, derin bir şekilde e, ince bir ayar çekmeye çalışıyorsunuzdur hayatınıza. Tabii ki bunlar da olabilir diyor bizlere. Ve şöyle bir de tabağımıza bakmak istiyorum. Bakalım tabakta neler çıkmış, onları da sizler için yorumlayalım bakalım. Şöyle bir tabağımız süzülsün dostlar. Evet, hazırsanız tabağımıza da başlayalım isterseniz. Hatta şurada da göstermek istiyorum sizlere. Bakalım burada neler söyleyecek. Şu, şöyle bir bakalım, görelim. Şurada bir kavuşum var. Bakar mısınız? Yani e, bir süredir bir kişiyi tutan birileri var. Sizin arkanız boş olmasına rağmen, bakın sizin aileniz arkanızda artık bir e, sanki uzayan bir ağaç gövdesi gibi olmuş, görmüş, gördünüz mü? Yani burada sizi koruyan bir aile gösteriyor. Aile fertleri görünüyor burada. Ve siz birine kavuşmak istiyorsunuz. Ama bakın birini sürekli birileri çekiyor, arkaya doğru çekiyor dostlar. Yani burada ilişkinizi istemeyen birileri olabilir. Belki eşiniz var, sürekli ailesi her şeye müdahale ediyor olabilir. Eşinizle aranızda ciddi sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Yani burada eşinize kızıyor. Yani sen hep onların lafına gidiyorsun ya da işte devamlı bir şekilde hanemize karışıyorlar, bizi de mutsuz ediyorlar gibi düşünceler söylenilebilir diyor burada. O yüzden burada hani e, bazı mevzularda işte e, ailelerin de çok fazla karıştığı durumlarda olabilir. Ailenizin arka, arkanızda olması da sizin e, hani tavır ve davranışlarınızı doğru buluyor olabilir. İşte bundan dolayı arkanızda oluyor olabilir diyor sevgili dostlarım. Ve e, burada elektrik telleri çıkmış dostlar. Elektrik tellerinin çıkması bazı akımlar yaşanacaktır diyor. Burada hızlı gelişecek olaylardan bahsediyor. Hızlı bir anda E, ani bir etki yaratacak olaylar olabilir diyor. Son zamanlarda dikkatli olun diyor burada. Yer değiştirmek, ev değiştirmek, alan değiştirmek gibi yer, e, şeylerle uğraşıyor olabilirsiniz. Yani son zamanlarda e, bir alan değiştirmek istiyorum diyebilirsiniz. Bu konuda bir taşınma işleriniz olabilir. Çünkü paket paket ürünler koymuşsunuz. Yani burada büyük koliler görüyorum ben. Ve eşyaları yerleştiriyorsunuz burada. İşte bu da taşınma işlerinizin olacağını gösteriyor bizlere.
Ee, öyle bir hayattan kurtuluyorsunuz ki sanki esaretten kurtuluyor gibisiniz dostlar. Yani böyle bir oh çekmek yok yani. Ee, bildiğiniz esaretten kurtulduğunuz şeyler var ve bir de aynı zamanda çocuğunuzu da çekiştiriyorsunuz. Çocuğunuzu çekiştirerek bakın arkanızda da bazı insanlar var. Bazı kişilere ya çocuğunuzu göstermeyeceksiniz ya da hani onlarla aranızda derin çizgiler kurarak yani bundan sonra siz bizim yüzümüzü asla göremezsiniz dermiş gibi şöyle bir e, geri çekiliyorsunuz dostlar. Şimdi yani herkesi kınamamak lazım çünkü bazen hani e, bazı insanlar da görmeyi hak etmiyor. Yani böyle düşünebilirsiniz. Ee, ve bazı insanlar da hani bazen biz de yanlış yapabiliyoruz tabii ki ama bazen karşımızdaki kişiler de bunu hak etmiyor olabilir. Belki uzun zamandır desteklerini bekliyordunuz, o desteği sunmadılar ve siz de artık vazgeçmiş olabilirsiniz. Ya da yaftalıyor sizlere, e, sürekli böyle akıl e, verirken devamlı böyle sizi e, hırpalayarak hayatınıza müdahale eden insanlar olabilir ve burada siz bunlarla belki de aranızı açmış olabilirsiniz ya da bize iyi gelmiyorsunuz, devamlı bir şekilde e, sıkıntı yaratıyorsunuz dediğiniz yerde de belki bu insanlar bu insanlarla aranızı açmış olabilirsiniz. Hayata dair işte böyle şeyler olabiliyor dostlar. Yani bunları kimse yani aa işte oluyor falan diye ayıplamasınlar. Çünkü e, gerçekten hani bu tür insanlar bir de e, farklı olabiliyorlar. Neyse çok fazla yorum yapmak istemiyorum bu konuda da. Omuriliğiniz çıkmış. Omuriliğiniz çıkması, şimdi omurilik zaten sinir sistemiyle alakalı durumlar olabilir. Son zamanlarda çok stresli, kaygılı ve bunları çok fazla yansıtıyor olabilirsiniz. Sinir rahatsızlıklarınız olabilir. Ani öfke patlamaları ve bunu dizginleyememek, kontrol altına alamamak gibi durumlar olabilir. Ya da bel ağrılarınız, sırt ağrılarınız gibi durumlarla uğraşabilirsiniz. Bu da stresten kaynaklıdır. Stres bakın sağlığın en büyük düşmanıdır. O yüzden stres etmeyin dostlar. Bırakın kim ne yapıyor, ne etmiş, ne şey yapmış, onları bırakacaksınız. Yani onları bıraktığınız yerde mutluluğa başlarsınız. O yüzden böyle şeylere lütfen bırakalım. Ve şöyle bir de kartlarımla devam etmek istiyorum. Bakalım kartlar bizlere ne gibi şeyler söyleyecek. Rumi'ye başlayalım. Rumi'nin sözleri nelermiş bizler için, ne gibi işaretler veriyor, onlara da tabii ki bakacağız. Şöyle bir bakalım. Öncesinde şöyle bir sileyim şurayı. Evet. Ve burada diyorsunuz ki ey ruhum, ait olduğun diğer bazı yerlerin ötesindedir. Ve sen nehrin ortasında sürüklenen bir küçük bir kayık gibiydin ve artık diyor ki sen eğer ait olduğun yeri görebilmek istiyorsan nehrin ortasında bulunmayı bırak ve kıyıya geçmeye bak diyor. Yani sen kıyıya geçtiğin yerde belki de orada ne olup bittiğini göreceksin. Uzaktan baktığınız şeyle yakından gördüğünüz şey birbirinden çok farklıdır dostlar. O yüzden siz artık yakından görmeyi tercih etmenizde fayda var diyor. Ve burada diyorsunuz ki ben harika bir insanım ve ben hayatımda ihtişamlı bir krallık gibi kendimi sürdürüyorum diyorsunuz. Güzellikleri sürdürüyorum diyorsunuz. Mavi bir elbise giymeniz rahatlama isteği, özgürleşme isteği içerisindesiniz. Özellikle maddi, parasal konularda özgürlük bekliyorsunuz ve bu konular ilerleyen zamanlarda sizlere verilecektir. Merak etmeyin. Yani burada diyor ki para konularını sıkıntı etme, ilerleyen zamanlarda görülecek şeyler olacaktır diyor. Bilgi Süleyman Krallığı'nın mühürü gibidir. Bazı şeyler öğreneceksiniz ki burada yani kimilerinin sözünü tutmadığı şeyler gibi, kimilerinin insanlığı daha henüz keşfedemediği şeyleri görür gibi durumlar olacaktır. Ve burada diyorsunuz ki ben artık deneyimledim ve ben gerçekten Süleyman'ın mührü gibi her şeyi e, biliyor ve her şeyde katı kararlar veriyorum diyebilirsiniz. Bazı konularda e, bazı insanlar için ciddi bir e, karar meseleleri olabilir diyor burada. Allah baldan bir ev inşa etmesi için arıya bilgi kapısını açar diyor. Ne kadar güzel bir şeydir bu, biliyor musunuz? Arı demek zaten çalışkanlık demektir. Arı demek kolektif çalışım demektir. Kolektifte insanlarla birlikte birlik, güçlük, güç birliği kurabilmektir aslına bakarsanız. Ve burada güçler birliğini kullanarak gerçekten ağzınızın tatlanacağı güzel olayları yaşayacağınızı söylüyor burada diyor. Ve burada baldan bir ev inşa etmenizde hane içerisinde bal gibi olaylar yaşanacak diyor. Hane içerisinde tabii ki ağzı tatlanacak. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Yani burada diyor ki ilişkinizde güçlü ve kuvvetli olmaya bakın. Dışarıdan insanların size müdahale etmesine ya da dışarıdaki insanların ağzına bir şeyler vermenize gerek yok. Eğer bir sıkıntı yaşadıysanız diyor bunu toparlayabilirsiniz. Çünkü sizin aşkınız, sevginiz bakidir diyor burada. Allah'a yönelmek için keder tüm dünyanın imparatorluğundan daha iyi bir yoldur. Yani biz her zaman unutuyoruz, farkında mısınız dostlar? Dua etmeyi unutuyoruz. Dua etme, yani e, bir şeyi gönlünü rahatlatmak için ya dua ediyoruz ya da başımıza bir şey gelirse dua ediyoruz. Ama bunlar doğru değil. Yani şöyle, ben mesela gecenin üçünde dördünde dua etmeyi çok severim.
Ve hani kendim istediği için de değil, içimden gelir hep böyle ve dua ederim. Her zaman da zaten hep içimden böyle güzel olumlamalar yaparım. Sadece kendim için değil, insanlar için de söylerim. Çünkü insanlar için de eğer e, dua etmeyi bilmeyen insan varsa, hep bana hep bana diyen insan varsa onun duası zaten kabul olmaz. Yani çünkü bu bir bencilliktir. Bencilce dua edilmez. Ve burada diyor ki siz bir keder yaşamışsanız eğer bunun için dua edeceksiniz. Yani bu zamanlarda aklınıza gelmesin, keder gördüğünüzde dua etmek aklınıza gelmesin diyor kartımızda. Yoksulluk ihtişamlı hükümdarların ışığı gibidir. Yani bir şeyleri deneyimleyip öğrenmek, insanlara bakmak, görmek e, ve bazı hayatları da fark edebilmek. Yani gözümüzün görmediği nice hayatlar yaşıyor ve siz bu hayatları göreceksiniz diyor ve o hayatları gördükçe kendinize belki de ya şükürler edeceksiniz, belki de yardımlar edeceksiniz. Bu da olabilir. Ve haberin altında muazzam bir hazine vardır. Öyle bir haber alacaksınız ki harika bir hazine var onun altında diyor. Belki gelecek paralar, belki gelecek güzel hayırlı haberler. Hadi bakalım inşallah güzel hayırlı haberler alın diye söylemek istiyorum. Ve şöyle kartlarımı da sizin için seçeceğim dostlarım ve işaret kartımda da lütfen e, siz de bir tane kart seçin bakalım. Size hangisi uyum sağlayacak onu da görelim tabii ki. Şöyle ilk kartım, bu da ikinci kartım, bu da üçüncü kartım. Şöyle çevirelim. Evet, hangisini seçiyorsanız dostlar, hangisine uyum sağlıyorsanız onu seçin lütfen. İlk kartı seçmiş olan dostlarım. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokacaktır. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir israf etmek. Artılarına odaklan ve olgun kararlar almaya çalış. Bilgini, duygunu, e, her bir şeyini israf etmemeye çalış diyor burada. Çünkü bu şeyler senin için önem arz eden şeyler diyor. İsraf ettiğin yerde seni sıkıntıya sokan durumlar olabilir diyor. Her şeyi kendince istifle, kendine sakla diyor burada. Ve ikinci kartı seçen dostlarım, gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla. Kendini onurlandırmaya bak. İçinizdeki sevgiyi kucaklayın. İçinizden e, böyle içinizde oynayan kız çocuğu ya da erkek çocuğu olabilir. İşte siz onlara kucaklayıp siz ona sevginizi göstermeye çalışın. Ne dedik? Kendini mutlu eden başkalarını da mutlu eder. Ve böyle bir e, şey düşünebilirsiniz. Üçüncü kart seçen dostlarım içinse hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın bir dönemdesin.
Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alacaksın. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor, harikasınız. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içerisinde ol. Çünkü bu sana verilmişse biz de dua edeceğiz, şükür edeceğiz. Öyle değil mi? Elhamdülillah diyeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah her gün sizlerle tekrar ve yeniden görüşmek dileğiyle. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.